Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Her gece başka bir dertleydim, tutma elimi la tutma sevgilim. Yaşadıklarım geçmişte gitti, sana yazdıklarım bir film gibi. Dokunma artık her şeyi bilsin, bak şu sayfama doldurdum seni. Bakma bana öyle eller gibi be, benim bu sevgim mezara kadar dedi. Ne oldu benden çekip de gittim, boynu bükük lan sensiz aldayım. Koluna takarsın cadde pişlerini, söyle neydim ben senin için. Gecele yazarken var bir değerin, dalga değil lan seni ciddi sevdim. Değersiz miydim senin gözünde, son sigara gibi lan çektim içime. Ama emin ol ki sildim kahpe, sen diye biri yok lan kalbimde. Her şey ezdim senin yüzünden, ne oldu ne oldu bir söylesene. Her şey bitti benden kahpe, kimin altında nefesteydin sen? Lan bırak, söz vermiştin bana sen, o piç hayırlı koyar belki de.
Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Her gün bak yine dumanla coştum, soran yok halimi kafama boştu. Gidenler artık yolu açık olsun, harcadım felaketi lan soysuz. Şimdi gidiyorsun arkana bakma, bakan bu gözler kör olur inşallah. Gidiyorsun lan yok mu elveda, aşkıma sahip çıkamadın oysa. yirmi yedi Feleket, Gaziantep, Harebe Duygular Rekords, sene iki bin on üç, Stüdyo Cotkar. Hadi çek.